Güneş Aydın, minik bedeniyle SMA tip 1 hastalığıyla mücadele ederken Kahramanmaraş merkezli depreme de Hatay'ın Antakya ilçesinde yakalandı. Hayat ona belki adil davranmadı ama Ispartalılar SMA tip 1 hastası Güneş Bebeğe ve depremzede ailesine kucak açtı. Hatay Valiliği tarafından başlatılan yardım kampanyası Isparta'da da tüm hızıyla devam ediyor. Duyarlı vatandaşlar Arya Bebek'te olduğu gibi Güneş Bebek için de seferber oluyor. Tedavi için süresi azalan minik Güneş'in bir an önce ilacına kavuşması gerekiyor. Bu yüzden Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Kadın Komisyonu tarafından bir kermes düzenlendi.
Olacak, olacak.
Kermese Isparta Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Ahmet Tural ve beraberindeki oda başkanları katıldı. Düzenlenen kermesin detaylarını Kadın Komisyonu Başkanı Figen Arı anlattı.
Kadın Komisyon Başkanı olarak ve Kadın Kolları Başkanı olarak bugün Güneş Bebeğimiz için bir kermes düzenledik. Isparta halkı duyarlıdır. Güneş Bebeğimizi de inşallah Allah'ımızın izniyle yaşatacağız. Bugün herkesi buraya bekliyoruz, davet ediyoruz. İnşallah bu kasamızı bugün burada dolduralım.
Kermeste emeği geçenlere teşekkür eden Isparta Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Ahmet Tural, Güneş Bebeğin sağlığına kavuşması için elimizden geleni yapacağız dedi.
Hataylı depremzede Gülben İbrahim Aydın çiftinin kızları SMA tip bir hastası olan Güneş Bebek için tedavisi için gerekli olan miktarın toplanması amacıyla daha önce Esnaf Odaları Birliğimiz tarafından canlı yayında bir yardım kampanyası başlatmıştık. Bugün de Kadın Komisyonu Başkanlığımız ve Yeniden Refah Partisi Kadın Komisyon Başkanlığı ortaklaşıyla burada bir kermes düzenleniyor. Bu kermesin geliri yine Güneş Bebek için tedavisi için kullanacaktır. Ben buradan bütün Isparta halkına çağrıda bulunuyorum. Güneş Bebeğimiz tedavisi için gerekli yardım kampanyasına katılmalarını temenni ediyorum. Güneş Bebeğimiz solmasın diyoruz. Biliyorsunuz bizim bu yaptırmış olduğumuz canlı kampanyamıza TOBB Başkanımız da katıldı. Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu da katıldı. Yine il ve ilçelerdeki Afyon il ve ilçelerindeki ticaret odaları, borsaları, kooperatiflerimiz, odalarımız katılımlarıyla böyle bir kampanya yürütmüştük. Biraz Yükselmişti artışı. İnşallah bu kermes dolayısıyla ya yine sizlerin aracılığıyla vatandaşlarımıza yapmış olduğumuz çağrı dolayısıyla da inşallah yardım kampanyamız zamanında Güneş bebeğimize ulaşır diyorum. Tekrar teşekkür ediyorum.
Güneş Bebeğe destek olmak için tüm operatörlerden 8148'e Güneş yazıp 20 lira bağışta bulunulabiliyor. Öte yandan minik Güneş'e destek olmak için IBAN numarası TR66 301 0090 1039 3913 3050 01.